Merhaba güzel insanlar. sıfır dokuz sıfır beş tarihindeki yüksel-, yükselen hisse senetlerine göz atalım. Marka yüzde on, Avhol yüzde dokuzla başlamış. Efendime söyleyeyim, Karsu yüzde beş, Pegasus yüzde beş, Entra yüzde beş şeklinde otuz hisse sıralanmış. O zaman X U yüz ile bir başlayalım. Haftalık grafiği. E, Bordo yirmi birde fiyat yirmi biri kırmış, geçmek de istiyor. Ana felsefede yatay bir kanalda X U yüz hareket etmektedir. X U sıfıra bakalım. sıfır otuza. Bu güzelliğimizde <clears throat> Bordo yirmi bir ortalamayı geçmiş şu anda. Yine yatay kanalda X U beş yüze bakalım. Bu güzelliğimizde on bin dokuz yüzün altına sar, sarkıtmıyorlardı. Sebebi hikmeti Şubat yirmi dörtten dolayı iki bin yirmi dört Şubat'tan orada destek olmuş. Bu da bu şekilde yirmi biri geçmiş gözüküyor. Bizi asıl ilgilendiren X tüm Y'ye bakalım. Evet, bu güzelliğimiz yatay kanaldan yukarı doğru geçti. Fiyat mavi, yedide sarı ortalamamız, e, turuncu ortalamamız. Şu anda yukarı doğru çıkmaktalar. O zaman bakalım bu çıkışta kimler var, kimler yok. Markaya, markayla başlayalım. Markanın haftalık grafiği bize der ki, şöyle demişiz, hani bir W burada yapar mı hareketi? Ama bir sınırımız varmış. Ocak iki bin yirmi dört buraya gelmiş. Bu direnci geçememiş. Efendime söyleyeyim. Şimdi şurada da tutunmaya çalışıyor. Ama ana felsefe aşağı çakmadıkları için yukarı hareketler olabilir. O yüzden takipte kalmakta yarar var. Avhol yani güzel bir çıkıştan sonra yani şu var. Tahminimce, bence, zannımca, kanımca on beş liradan bu güzellik yüz elli beşe gelmiş. Ne zamandan beri gelmiş? Nisan iki bin yirmi üç, Temmuz iki bin yirmi üç. Hani bunun bir daha kısa vadede yukarı olması zor gibi düşünüyorum. Hani öyle, öyle bir örnek de yok. Hani kısa zamanda tekrar böyle bir vursun. Olursa da paylaşacağız zaten. Ak Enerji yine hafta içinde en çok artanlarda yerini almış.
Bakalım bunun trendi nasıl? Mesela bu ne yapmış? Öbürkü on beşten yüz elli beşe çıkmıştı. Bu dört liradan yirmi yedi liraya çıkmış. Ama ne yapmışlar? Belli bir yerde de tutmuşlar. Yani Fibonacci oranları falan feşmekanlar devreye girmiştir. Şu anda bir hani şuraya sıfır hedef dersek birinci hedefe gelmiş. Buradan sonrasını takip etmek lazım. Eğer devam varsa da on dörtlere doğru hareket edecektir. L R S yine hafta içinde de sisteme girdi. Evet, bu can canımız altı üçte bir not almışız. iki yirmi beş liraymış, W yapar mı diye. Hani markadaki gibi düşün. Marka Holding'deki gibi. Onu daha kısa sürede patlatmışlar. Hani şurada herhalde şurada çanağı tamamladıkları için de e, şimdi karar verecekler. Gördüğünüz gibi yediye ödeyecek önce. yediden sonra yirmi birinde yaklaşmasını isteyecektir. Buradaki operasyona bakacağız. Sinika haftalık grafiği bize der ki bir kanalda hareket ediyordum. Hani şurada bir çanak yapar mı dedim. Aşağı salmışlar. Canları sağ olsun. O zaman hani bir şey olacaksa da dört doksanlara doğru hareket olur ama şu anda takip etmekte yarar var. Emkel. Bunlara aracı kurumuza danıştığınızda farklı bir şey de söylerseniz bana da bilgi verirseniz çok sevinirim. Ee, bunun hani şu pozisyonu Nasdaq'taki Electronic Arts'a benziyor diye bir şey kullanmıştık. Yani şuna <laughs> benzermiş tarzda. Ben de söyleyeyim. Neredeydik? Emkel'de miydik? Evet. Bu güzelliğimiz şu anda Stronger tarzında Have a nice flight, cabin cross check. Uçuşa devam ediyor. İleriki zamanlarda inecek yer arayacaktır. Ama şöyle bir de dolar S bakalım. Oturdu. Şöyle yıllar önce gördüğü iki yetmiş üç <clears throat> dolar seviyesi var. Bakın orada kısa sürede buraya gelmiş. Yani kaç defa denemiş. Şurası bir, iki, şimdi üçüncüyü deniyor. Bunun üstünde de kalıcılık sağlarsa da uçuş devam edecektir.
Güzel bir hani kabaca W tarzında. Gördüğünüz gibi düşe kalka düşe kalka ama günün sonunda hep ilerlemiş. Gırto güzel çıktıktan sonra şu anda kar satışları devam ediyor. Burada da tam tersi mesela yedi ortalama turuncumuz bordoyu aşağı kesiyor yirmi biri. Date cross tarzında. Şu ileriki zamanlarda fiyat yedi yirmi biri yakalamak için şöyle bir çanakımsı çanakımsı bir şeyler yapacaktır. Yapmazsa da kendi bilir. Kendini kaybeder. Nukgeo haftalık grafiği bize der ki şurada bir W'nin tersi tarzında M harfi sağ kolu aşağı çakış Indira Gandhi kabaca bir kanalda hareket ediyormuş gibi. Kısa vadeden şöyle bir alçalan trend çizmişiz. Bunu kırmış. Yani bu hedefler göz önünde alınabilir. Aracı kurumumuza ne diyecek bakalım. Tekto. Haftalık grafiğimizde bakalım sol tarafta bir şey var mı? Evet. Dinozor gördük mü? Gördük. Bu güzellik çanağı yapmış. Hani belki şurasını kulp dersin, şurasını fincan dersin. İleriki zamanda sıfır kırk beş neresi olabilir? beş. Hani bu boşluk kadar yukarı koyabilir. Ama şu an günümüze gelirsek şu en azından aşağıdan bir trend çizelim. Bir veri elde edebilecek miyiz? Şu daha mantıklı geldi sanki. Sonuçta beş altmış altının üstünde geçmediği sürece olası bir yukarı olmayacaktır diye düşündüm. P R D finans sektöründeler ayrıca. Evet, ne yapmış mesela bu güzellik? Çıktığında iki liradan on sekiz, dokuz kat kabaca artık düşürdüler ve şu kısa vadede şurada bile bir çanak yapmışlar yani. Sonra alçalan bir trend artık düşme isteği yokmuş gibi. Hayır, buraya sıfır hedef dersek birinci hedefe gelmiş ve kuvvetli biçimde istediğimiz neydi? Fiyat yedi ve yirmi bir. Kuvvetli bir şekilde çıkıyor. yediler ve dokuzlar potaya girmiş olabilir. Bir de aracı kurumumuz ne diyecek bakalım. O yüzden P R D S'ye biz ne dedik? Almak için aracı kurumumuza danışacağız.
Efendim Eskom. Komsuz olmaz. Güzelliğimizin de fiyat grafiği şekil bir A'daki gibi. Yani şöyle bir alçalan dersek bir kırmak istemiş. Tabii üstünde kalıcılık olacak mı olmayacak mı onu takip edeceğiz. Evet, K L R. Bu güzelliğimizde bakalım şurada böyle bir çanak yapacak mı? Tabii ki sarı yatay çizgimizin altına sarkması hani o anlamda hoş olmadı ama bakın yukarı doğru da topluyor. Takipte kalması olumlu olabilir. D C T T R. Evet, bu güzelliğimizde şimdi stronger tarzda Have a nice flight, cabin cross check. İleriki zamanlarda inecek yer arayacaktır. Şu an çıkışını sürdürüyor gibi gözükse de dolar bazlı baktığımızda hani şurası bir direk mi, şurası bir bayrak. Bunu hani bir yukarı koyma ihtimali var mı derken bir aşağı koymuşlar. Allah kabul etsin. Yine de belli bir noktalara kadar çakmışlar mesela. Gördüğünüz gibi bu iğne uçları destek olmuş. Ve buradan hop altın top olmuş. Ve mühim olan da dolar bazlı grafiğinde bir on dördün üstündeki kapanışlar bunu yukarı götürecektir diye tahmin ediyoruz. O yüzden bunu takipte kalmakta fayda var. Ve yazmış mıyız? Ya bu da biz bir şey yapalım. Dikkatimizi çeksin. Ne olur ne olmaz. B R L ya dokuzdan kırk bire doğru güzelimsi bir hareket. Şu bir alçalan trendimiz var. Artık ne yapmış? Yani bir çanak yapma ihtimaline oturmuş uzun vadede. Yani şöyle sıfır hedef dersek birinci hedefi bulmuş artık. Bakın şurası bile potaya gelebilir. yirmi bir. yirmi biri test edebilir. O yüzden bunu da almak için aracı kurumuza danışalım. Şuraya yazalım. Şöyle bir kırmızı yapalım. Kırmızı başlık kız yapalım.
Evet, Tezol. Kağıtlar artık gün yüzüne çıkmaya başladı mı? Çünkü X tüm Y artıyor. Bit pazarına nur geldi. Nur yağdı. Bu güzelliğimiz de yatay bir kanalda hareket ediyor. Yani bunun illaki finalinde bir yukarı artış olur mu? Mesela yıllar önce yine Yunus'a böyle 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 yapıyordu. on lirayı bir verdirdiler yukarı. yüz liradan mı kapattı, öyle bir şey sallıyorum ama güzel bir final oldu. Hatta bakalım hemen. Tabi bölünmüş fiyat olarak da. Şu anki fiyatı sekiz liralar. Yok beş kırk altı. Tam burasıdır işte ya. Daha ne olacak? Burası zaten yakın zamandaki. sıfır elli yedi, sıfır dokuz, sıfır beş, sıfır beş. Sonra bir patlattılar işte. on bir lira. sıfır beşten on bir liraya. Bir de maviye bakalım bu arada. Hazır tekstildeyiz. Bu güzellikle çıkışını yapmış. Buna süzülüyor böyle. Hani çanak yapma anlamında. otuz ikinin altını salmak istememişler. yirmi bir şu an ikisini de kucaklamış, hem fiyatı hem sarıyı. Buradan böyle alım için uygun olabilir. Şuradaki iki tane Yamaha motor, deniz motoru gibi bunu yukarı kaldırabilir. Yavaş yavaş, tıngır tıngır. Evet, Tezol için de toplama vakti olabilir. Bakalım aracı kurumumuz ne diyecek o konuda. Aksu'ya bakalım. Bak listeye çok girmeden tıngır tıngır. Mesela şöyle mum olarak bakalım. Mesela şurada yüzde dokuz. Burada yüzde altı. Burada yüzde bir. Şurada mesela eksi bir altmış dokuz. Ama orijinallik ne? yirmi bir ortalamaya çarpıp çarpıp yani koyduğumuz ortalama güzelmiş. Destekli gözüküyor.
Mesela kaç hafta çıkmış? bir, iki, üç. Bunu da çıkış sayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on haftadır bir çıkış var. Demek ki dokuz on hafta aralıksız çıkınca da, aralıksız demeyelim, çıkış olduğunca da arkasında bir kar satışı olacak mı? Bunu da kollarız. Şimdi gelelim Aksu'ya. Bunun dolar bazlı bakmamız avantaj olur. Şu ortada bir film var. Dinozoru da gördük, tamam. Bakın iki on beş yıllar önce gördü. iki doksan bir de iğne attığı yer var. Buradan bakalım. Bakın hani buraya Şubat'ın iki bin yirmi üçünde niye buradan döndüğünün sebebi hikmeti iki bin Mart. Ve görüyor musunuz şuradaki yaylanmayı, enerjiyi? Yani çok güzel de mesela al sat al sat. Burası dediğimiz sıfır otuz, burası dediğimiz sıfır altmış, bire bir. Allah bereket versin. iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi her yıl kabaca birebir kazandırmış. Velhasıl kelam. Şimdi bu çok yükselişin sebebi mesela burada yediye gelip dönmüş. Burada da yirmi bire gelip de dönebilir. Bakalım şurada iğne atmış mı? Yok. sıfır altmış yedi iğne atmamış. Yani böyle bir güzelliği mevcut bunun. Bunu paylaşmak istedim. Piltur. Çizgiye geçelim. Kapanışlara göre bakalım. Yani şurada bir çanak olur mu? Hesabı tak-, takılmışız. Hani artık buradan üstüne çıkmaya çalışıyor. Hem fiyat hem yedi. Şöyle en azından bir alçalan trend çizebilir miyiz? Ona bir bakalım. Şöyle bir şey koyarsak onu da geçmiş. Yatay ışın var, onu da geçmiş. Yani takipte kalınabilir. Oyakçı. Bakın kanalı yapıyor. on dört yirmi. otuz bir diyor yirmiden. Mesela dolar bazlı bakalım. Oradan dönmesinin bir sebebi, hikmeti var mı?
Dinozoru da görelim şurada. Evet. Evet, buradan dönmesinin sebebi hikmetleri bunlar işte. Çizgiye geçelim. Bakın daha önce de iki bin on üçte de buradan dönmüş. Hatta şu siyah çizgi şuraya kadar da uzatabiliriz. Şurası için. Mesela belki buradan çevirebilirler. Ama orayı da bir geçmiş herhalde. Evet, orayı geçmiş. İşte Fibonacci oranlarına göre tık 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 ama çok uzaklaşmış. Döndürebilirler. Şurası ümitkar bir durum. Evet, Oyak C'nin de güzelliği bu şekilde. Tınaz Tırpan'a bakalım. Bunun temeline de bakarsanız seviniriz. Şöyle bir yatay ışın atalım bu taraflara bir yere. Evet, bakalım Eylül iki bin yirmi üç şu anda bir, iki, bu da değmiş üç, dört, beş, altı. altı defa değmiş. Kabaca geçememiş. Yani otuz yedinin üstündeki kapanışlar yukarı doğru taşıyabilir. Mühim olan on iki liradan kırk dörde geldiğinde kırk dörtten ne yapmışlar? yirmi sekiz. Yani otuz, otuz liraydı. Sanki yani fazla düşürmemişler hesabı. Şöyle bir alçalan trend çizmişiz. Bunun üstüne de oturmuş. Ama otuz yedide geçememiş. Bir sıkışma da olabilir. O yüzden bunu acayip takip etmekte fayda var. Bunu hatta şöyle bir daha göze batsın. A H S'ye bakalım. Evet. Şu anda kendi kendine takılıyor. Takılsın. Tera.
Menkul değerler mutlaka portföyünüzde olsun efendim. Aracı kurumuza danışarak hangi menkul değerleri alacağınıza karar verebilirsiniz. Burada ne yapmış? Yeni koyduğumuz indikatör, indikatör çalışmış. yediye gelmiş kalkmış, yediye gelmiş kalkmış, yediye gelmiş kalkmış. Şu an yediye değmeye çalışıyor ama yirmi birden de çok uzaklaştı. Artık Allah bereket versin, iniş yeri bulmuş olabilir. Çünkü ana başladığı yer on lira. on lira desen on kat yüz lira. Şu anda yüz yirmi beş liralarda. Evet, İmams. Bu güzelliğine bakın işte aynı iki liradan on yedi lira. Sonra çıktığı zamana bakalım. Nisan iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üç olmuş hala bir ama en azından yatay daha aşağıda çakmamışlar. Buradaki film ise üç yirminin üstündeki kapanışlar yukarıya doğru olumlu olabilir. Dobur yine hafta içinde artan hissemizmiş. Artanlar da sıraya girmiş. Şurada mesela çok güzel W tarzında veya imza kaydırarak imza tarzında istediğimiz fiyat yedi yirmi bir oturmuş. Dolares bakalım. Hadi artık. Evet. Yıllar önce gördüğü bir yirmi dört dolar mevcut. yirmi dört dolardan bir dolara düşüp bir nokta altıya şu an dört nokta sekizin üstüne oturttular. dört ile sekiz yirmi yedi oynayıp geliyor kabaca. Hani fiyat yedi ve yirmi bir burada çok güzel oturmuş. Ana felsefede dokuz liranın üstünde kalırsa da yukarı çıkabilir. T A V doksan iki lirada böyle bir çizgi atmışız zamanında. Ama şöyle kırk beş derecelik düşüş sonra çıkış. Sanki bu da bunun aynısı olacak gibi, hani kırk beş derecelik bir düşüş mevcut gibi.
Şu pozitiflik ne olabilir? Artık yirmi birin üstüne fiyat ve yedi çıkarsa buraya deyip ondan sonra karar vermeye çalışacaklar. Ama şu hareketin benzeri burada olabilir. Evet, burayı geçerse de asıl film, film başlar. Evet, esen veya esmeyen. Evet, gördüğünüz gibi yükselen dipler tarzında bir sıkışmada mevcut. Sonra patlatıyorlar. Artık yedi, fiyat yedi ve yirmi bir yukarı doğru gidebilir. O yüzden S N'de almak için aracı kurumuza danışalım. Ve yazdık mı? Vakit kaybetmeyelim, yazalım. Sonra onu boyarız. Nerede kaldı? Burada zaten kırmızı yapmışız. Evet, kristal. Şöyle bir grafiğimiz mevcut. Dinozoru da görelim. Evet, gördük. üç dört şöyle bir not düşmüşüz. altı elli dokuzmuş. Beni al, onu alma diye. Bir alçalan trendimiz mevcut. Yatay ışınımız da var. Oraya gelmiş artık. Oradan Ocak iki bin yirmi iki, Ekim iki bin yirmi iki artık oraya bir destek vermişler. Sonra sağ sağa giderken yukarı doğru çıkış başlamış. Buradaki de fiyat yedi yirmi bir. Skalamız da uyuyor. O yüzden ne olabilir şurası? İlk etapta. First hedef. <laughs> Hep first lady olacak hali yok. First hedef de olsun. Şunu çekelim, evet. Bunu da almak için aracı kurumumuza danışalım. Yazmışızdır ama yazmamışız. Burada bir kristal boyadık. Şuraya bir kristal diyelim. Evet. Bangı'da neydi? Bir kanalımız mevcuttu. Bu kanalı kırmış. Evet. Bu da kuvvetli bir şekilde kırmış. Bir de dolar bakalım.
İnternete bakımı var, ne var? Evet, bu güzelliğimizden hani şurada bir kar satışı gelir mi? Bir dinozor görelim sol tarafta. Evet, gördük. Güzide bir çıkış. üç yetmiş dokuz. Bakın matematikçi iki bin on üçtekiler hala burada destek veriyor. Herhalde çıkabilir, aracı kurumumuz ne diyecek bakalım. Evet, bunu da almak için aracı kurumumuza danışalım. Evet. Karsu Tekstil'e bakalım. Olmadı.